Yapıyor dur. Dur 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 yapma.
Kontrolü kaybediyorum.
Tamam. O zaman alanında uzman derken bunların hepsi gavat. <laughs> Yani ben
En azından alanımız uzmanız yani. <laughs> Yalan bir şey yok ortada.
Tamam o zaman. Tamam, ben okeyim.
O zaman ilk ne YouTuber'lar var hiçbir şeyde uzman diye, en azından biz gavat olabiliriz.
Tabii. Abi sen nereden çıktın? Bunu kim çağırdı ki?
Sen bu kızı niye takip ettin?
Aşkım götü çok güzeldi. <laughs> Çok güzeldi. Bak götü güzel. Şerefimden her şeyden vazgeçtim.
Peki senin abi vazgeçemeyeceğin, hayatında böyle asla vazgeçemeyeceğin biri var mı?
Abi vazgeçemeyeceğim ve görüşlerinden sapmayacağım tek insan Atatürk. Oğlum niye yapıyorsun?
Teşekkür ederim. İyilik yapıyoruz, prim için yapıyor. Amına koyayım ben. İyilik paylaştıkça güzeldir. Paylaşmak güzeldir.
Teşvik eder aynı zamanda.
Teşvik eder. Ama bizim ülkemizde şöyle bir şey var. Ne yapmış? Video güzel de prim amına koyayım. Ya bir durun ya. Bir durun abi. Prim nedir abi?
Prim benim yaptığım şey.
İşverenin çalışana daha fazla iş gücü alabilmesi için verdiği teşviktir prim.
Tamam, bu da bizim daha fazla izlenme alabilmemiz için teşvik.
Güzel oldu.
Ben kaçıyorum.
Gerçekten.
Ben kaçıyorum.
Bak böyle kimi koyacaksın? Allame'yi koyacaksın oraya, değil mi? Tamam bir geçelim.
Sansür sansür. Vallahi o
Hatırladın mı ne bu biliyor musun? Senin eski sevgilinden koydum kanka.
Doğru kanka.
Aynı kiloda mı?
Koydun kilotları niye koydun eski sevgilini? Ne yapacak?
Kanka kilodum yok. Allah Allah.
Ya benim yani Hani benim bakış açımdan yani ben zaten suçsuz olduğum için yani
Yani ortada bir şey de yok.
Kendini savunacağım bir şey çıkmadı.
Düşünmedik bile bak. Biz o gün buluştuk konuşuyoruz. Hani polis aradı. Biz de dedik acaba bu devlet gizli bir görev için bizi mi seçti?
Ama evet, devlet istihbarat için en büyük.
Vardı bu adam salak bir adam değil yani. Kendini bazen öyle gösterse de o işin şovu. O adam cidden akıllı ve şey bir adam, yatırımcı bir adam. Beyinsiz.
Emlak yatırım.
Tabii canım. Salak olsaydı başka şey yapardı. Yaptığından 5 kat daha yüksek.
Tabii canım. Diyelim çocuk 7-8 yaşında.
Yok yani şöyle bu böyle bir bomba düştü, YouTube Türkiye bitti. Bitti.
Bir de Bak Barış Özcan değil.
söyle lan söyle. Barış Özcan
ne alaka? O da var oğlum, o da yani. Bu masada yani artı bir o eklenir. Bu masaya bir daha eklenir.
Yani.
Barış Özcan.
Bence bu masada ne eksik biliyor musun? 31. Evet 31. Çok doğru.
Atamın izinden gider olurum. Çünkü şöyle de düşün.
Aynen.
Almanya diyelim aşı gönderdi. Seni öldürdü. Kimin muhatabın senin?
Merkel mi amına?
Ama Türkiye kendi halkına bunu yapar mı lan ama? Öyle düşün. Öyle düşün.
Hani yanında kız olunca gaza gelirsin ya, yanında Hande Erçel olunca adam bütün Türk milletine sallamış abi.
Yani normal bir kız olduğu zaman hani ortamda. Ama Hande Erçel olunca herif gaza gelmiş, bütün Türkiye'ye salak demiş yani adam. Ya bir tane düzgün, bir tane iyi bir filmi yok ama sen topluma böyle üstten bakıyorsun. Yani
Ya olsa da bakamaz ki.
Bakıyor kanka işte.
Tamam hayır, film o kadar iyi bir film olsa da bakamaz.
Abi Hayır bak.
Ne diyebilirim ki? Şimdi bir şey diyeceğim, iki ülke birbirine girecek.
Evet.
<laughs> Gerek yok.
Ya, gerginle zaten dünya koronayla uğraşıyor. Üçüncü Dünya Savaşı'nı kaldıramaz.
Yani abi.
Ulan mesela.
Tek kelimeyle düşüyorum.
Sen göndersene adamları.
Kime? Çin'e mi bize?
Oğuzhan Uğur'la.
Ha.
Daha aktif bu arada.
Tabii canım hepsi evde çekti.
Onda konuşmaya değer olmuyor çoğu isim. O yüzden.
Cemal Reis.
Cemal Baba tek attı abi.
Yapılmış mı yapılmamış mı demiyorlar yani maalesef. Ama eğer birazcık daha sosyokültürel olarak yüksek bir toplum olsaydık bunları şey yapabilirdik yani araştırıp alıp
O zaman.